Yar ben sana eş olam, eş olam yoldaş olam. Yar ben sana eş olam, eş olam yoldaş olam. Gittin yollarına bir dikili taş olam. Gittin yollarına bir dikili taş ol.
Bugün ben sensizliği yaşadım. Karanlıkta gördüm kendimi. Ben yalnızdım. Biliyorum geceyi. Yarıda kalmış ve unutulmuş bir mektubu okuyorum. Çok üzülmüşsün. Arkadaşlar söyledi bana. Oysa her insanda vardır biraz gurur. Ben de öyleyim işte. Seni şiirlerim gibi seviyorum. İkimiz hiç bitmeyen uzun bir yolculuğa çıkacaktık. Hani gel demişti. Şimdi bir tek ben kaldım. Yolun ortasında yalnızlığı yaşıyorum. O kadar tanıdığım insanların arasında o hep benim yanımdaydı. Şiirlerimdi, bestelerimdi, romanlarımdı. Ama şimdi yok yanımda. Karanlık odalarda hep seni düşünüyorum saatlerce. Neredesin? Nerede?
Al beni götür beni, sinemde yatır beni. Al beni götür beni, sinemde yatır beni. Bu ne zalim ayrılık, her gün ağlatır beni.
Şimdi unuttun mu beni? Ben hala aynı yerdeyim. Hala aynı yerleri geziyorum sensiz. Değişmedim ben. Neden ki? Bizim öykümüz sensizlik rüzgarı gibi. Yanından geçti yaralı kalbim. Yine kanamaya başlıyor. Ve ağlamak geliyor içimden. İlk kez senin için gözyaşlarımı kaybetmiyorum. Biliyor musun? Penceremden gökyüzüne, dışarı yıldızlara bakıp seni aramak vardı.
Oysa sen sönmüşsün. İçim yanıyor, neredesin şimdi? Aklından hiç çıkmıyor apansız çekip gittiğin gün. O, o çekip gidişlerin aklımdan hiç çıkmıyor. İçimden, yüreğimden gitmeyi çok mu kolay sandın? Bitti diyerek. Senin için kolay mıydı? Lime lime keserek başardın içimden çıkmayı. Ama yaptığın katliamın farkına bile varmadın. Gözün gördüğüne aldanarak iyiyim sandın. Ama sensiz nasıl iyi olabilirim ki? Gittiğin günden beri hiç durmadı gözyaşı sandığın ruhumun kanaması. Sen de mi unuttun beni? Oysa ben unutmadım seni. Unutmadım seni.
Al beni götür beni, sinemde yatır beni.
Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız.
Al beni götür beni, sinemde yatır beni.
Bestekar Aziz Can. Şiirler mavili gökyüzünde.
Bu ne zalim ayrılık, her gün ağlatır beni. Bu ne zalim sevdaymış, her gün ağlatır beni.